Aynı hadisin için diyor. İkinci tevili ise burada işte biz takıldık. Birisi büyük deccal, birisi küçük deccal. Yani aslında küçük deccal büyüktür, büyük deccal küçüktür. Yani ikinci tevili ise hem büyük deccalın hem İslam deccalının üç devreyi istibdatları manasında üç eyyam var. Bir, bir günü bir devre hükümetinde öyle bir icraat yapar ki, bak burada yaparı çizdim kırmızı. Yapar. Ne demek yapar? Biz kendisi yapar.
Fiilen.
Fiilen kendisi başta. Ki üç yüz sene yapılmaz. Burada bir dört numara var. Bu parçada geçen bir devre hükümetinde öyle bir icraat yapar ifadesindeki yapar kelimesi cereyanın bizzat kendisi icraat başında olduğuna işarettir. Aynı yerde geçen üç yüz sene yapılmaz ifadesi ise Osmanlı'nın üç yüz senelik gerileme devresinde nifak cereyanının sinsi ifsat yaptığına imadır. Osmanlı yıkmak için. üç yüz sene defa olmamış ama ondan sonra <laughs> kısa devrede yapmış.
Sonunda yaptı. üç yüz sene nifakını devam etti.
Ettirmiş, sonunda gene şey.
Sonunda fiilen yaptı.
Evet. Aynı yerdeki otuz senede yapılmayan işleri yapıl otuz senede yapılmayan ifadesi dahi C H P devresine işaret olabilir. otuz sene demokrat devresine kadar.
Evet.
üç yüz sene yapılmaz. İkinci günü, yani ikinci devresi bir senede otuz senede yapılmayan, C H P devresine yapılmayan işleri yaptırır. Bak yapar, yaptırır oldu şimdi. Beş. Yani D P'nin on senelik devresinde cereyanın milli şairi bozması giderek arttığına bakar. Mesela en büyük dehşet şairin bozulmasıdır, bidatın artmasıdır. Yani tek parti devresinde nurculuk hareketine karşı resmiyetten yapılan tecavüzün şiddetli olmasına rağmen milli hissiyata yerleşen, hissiyata yerleşen şairin tahribi sinsice ve alıştıra alıştıra ve zaman seyri dairesinde tedrici yapılmıştır. O zamanın meclisinde şu kararı alınmış olduğunu Tarih-i Hayat eserinde şöyle anlatılıyor.
Bediüzzaman Bağdat'a bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi altı senelerinde nefyedilmiştir. Bu tarihler Türkiye'de yirmi beş sene devam edecek bir istibdad, istibdad-ı mutlakın icra faaliyetinin ilk seneleriydi. Gizli dinsiz komiteleri İslami şairleri birer birer kaldırarak İslam ruhunu yok etmek, Kur'an'ı toplatıp imha etmek planlarını gidiyorlardı. Buna muvaffak olunamayacağını iblisane düşünerek otuz sene sonra gelecek neslin kendi eliyle Kur'an'ı imha etmesini intaç edecek bir plan yapalım demişler. Bak uzun vadeli.
otuz sene.
Troçki hemen diyordu, Stalin yavaş yavaş diyordu demişler ve bu planı tatbike koymuşlardı. İslamiyet'i yok etmek için tarihte görülmemiş bir tahribat ve tecavüzat hüküm sürmüştür. Tarihçe Hayat yüz elli iki. Aynı yerde geçen yaptırır ifadesi, dur bak, yaptırır, kırmızı çizili orası.
Yapar, yaptırır, yaptırır.
Yapar, yaptırır. Yaptırır ne oldu? İfadesi ise gizli cereyanın iktidar olmadığına ve iktidardaki bazı adamlarına yaptırdığına işaret eder. D P devresinde. C H P devresinde üç mahkeme, D P devresinde elli iki mahkeme var.
Yaptırır.
Günü devresi dahi bin dokuz yüz altmış ihtilali ve sonrasını ima edebilir. Bir senede yaptığı, bak yaptığı, hayda onu da alıyorum ya şimdi burada. Yaptığı, yapar, yaptığı beraber şimdi. Yaptırır değil bu bak, yaptığı tebdiller on senede yapılmaz. Yani yaptığı kelimesinden anlaşılıyor ki o cereyan yine iktidardadır. altmış sene gösteriyor zaten o zaman. Şimdi bu, bu ifadeye ne diyeceksin sen? Bediüzzaman bu veciz ifadesine. Hadi hadi söylensin, hadi söylensin. Bak yapar, yaptırır, yaptığı, yapmaz. Yapmaz da gelecek şimdi. Niye bunlar böyle kullanıyor ki? Ne dedik? Ha.
Yap.
Yaptığı tebdiller on senede yapılmaz. De, de altmış, altmış içerisinde, altmış ve sonrası D P'de devresinde yapılamamış.
altmıştan sonra.
Gene bütün yap, bu işler yaptıran, yapan gene aynı cel, gizli cereyan. Dördüncü günü ve devresi, yani seksen ihtilalini ima olabilir. Dördüncü günü ve devresi adileşir. Bir şey yapmaz. On. Yapmaz.
Belki yap, yapacak bir şey de kalmaz.
Dur bakalım. On. Yani yapamaz değil, yapmaz. Niye yapmaz? Yani Azınlıkta olan gizli münafık ceryanın sinsi tecavüzleri giderek tecavüzleri milli efkarca, yani Risale-i Nur deşti, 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 milli efkarca anlaşılmasından çekiniyor.
Hmm. Hmm.
Şu anda mesela hücum etmiyor. Başka bir plan, hudut kanunu getirdi. O yol çok aleyhine düştü. Neredeyse yani her mesele bedahate çıkacaktı. O zaman ne yapıyor? Yapmıyor. Yapamıyor değil.
Yapmaz.
Yapmaz.
Niye yapmaz?
Bu çeki, çekiniyor, çekiniyor.
Çünkü açığa çıkacak.
Çekiniyor. Hadi yap, keşke yapsın.
O zaman feveran aparısı
<laughs> Şimdi şu anda o durum, yani içtimai halet müsait değil zaten.
müsait değil.
Yok. Yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır.
Bilhassa tesettür etti, yaptıkları şeyi
Hmm, ha işte onlar aman ha dokundurmuyor, dokundurmuyor diye gayet yüksek bir belagatla, şimdi böyle demesin müsteşar, gayet yüksek bir belagatla, burada da belagat var zaten, ümmetine haber vermiş. Bu kısım bizim senelerden bu yana dikkatimizi çekiyor. Yapar, yaptırır, yaptığı, yapmaz.
yap, yaptığı yapmaz.
Evet. Ya, yaptığı altmış iktidarı.
Dört kelime.
Yapmaz sonrasındaki olan şaşırma durumları, devreleri. Yaptırır demokrat devresi, yapar bizzat fiilen başında, işin başında. Bu Ali'nin bilmesi gereken bir şey bunlar.